Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm, aleykümselam ya. Ya insanlar ne kadar aciz ya. Güneş gözlüklerini takmışlar, işe gidiyorlar ya. Sanki tatile gidiyorsun geri zekalı. <laughs> Öyle tipler görüyorum ben sokakta. İşe gidiyorsun lan manyak, işe gidiyorsun. Ne öyle havalar mavalar küpeler, ne bu? Ne bu ya, ne bu? <laughs> Ne kadar aciz insansınız ya.
İşte ya.
Siteci villa mı?
Ha, bu evlere villa diyor.
Villa değil aslında oralarda ama. Ha, gıdıklayacağım ya.
İyi.
Ne oraları?
Müstakil ev.
Villa neye deniyor?
Villa geniş bahçe içerisinde olan.
Bizim anaokulu gibi değil mi?
Evet.
Gıdıklayacağım ya. Doğru diyorum baba. Evet.
Ama vuramam. Sıkıntı girer bana.
Benim ayakkabı gibi hafif olsa alırdın Yüksel abi. Benim siyahlar çok hafif.
Of of of. Olur geldi. Şimdi giydiğim ayakkabı baktım da o bayağı da çok hafif.
Onlar öyle. Skechers öyle.
Ha,
Onlar öyle. Benim Nike'ım var aynı modellerden. O da öyle. Yok, ayağında çorap gibi.
çorap gibi ha.
Ha.
Var benim de Skechers var. Çok hafif de çok şey deform oldu.
Onu sonra değil, bir dakika. Koltukları da şöyle göstereyim.
Bir tane almak lazım ya şu Honda SUV'dan filan.
Arka koltuk oranında arka koltukları yatırabiliyorsunuz. Görüyorsunuz isofix'i üçüncü nokta bağlantıları burada var.
Bir tane almak lazım ya. Vallahi bir tane almak lazım ya.
Yani koltukları yatırarak bagajı büyütme imkanı var.
Arkadaş nasıl tipler var ya vallahi şunlara bak, karizma karizma karizmatik böyle.
Bagajı gösterelim istersen. Bak burada da şöyle gayet güzel.
Kadını da karizmatik, adamı da karizmatik. <laughs> Onu değil, araba da karizmatik.
Bu şu kısmı işte büyüklük kaldırımı.
<laughs> Bunlar gurbetçi belli zaten.
Burada bir şey istiyorsun.
Beni gören senin bu Almanya'dan mı geliyor diyorlar hemen.
Gayet güzel.
<laughs> Senin bu Almanya'ya mı gitti diyorlar.
Burada misafir çantası, yan tüpü falan gayet güzel şekilde yapıyor.
Siz gurbetçi misiniz diyorlar. Lan oğlum bir git ya, ben Alçımız Türk'üm lan, şu yüzü görmüyor musun ya?
Şimdi bagajı kapatmak istediğimizde bak burada iki tane kapatma düğmesi var.
Hayır çok mu beğendin?
Bir tanesiyle direkt kapatabiliyorsun.
<laughs> Git Allah için şuradan ya.
Öbürü yani şu, sen anahtarları götürünce bas bakalım ona.
Keşke var ya diyorum ben bir gurbetçi olsaymışım da orada engelli maaş alsaydım, bu da ömür boyu yeseymişim de.
Hadi bas. Şimdi uzaklaş arabada.
Ulan ne güzel olurdu, Almanya'dan euroları alacaktık.
Ve
Aylık aylık.
bravo sana.
<laughs> Sergen gibi.
Gel bakalım.
<laughs> Sergen ne yapıyorsun lan?
Şöyle arka koltuklara
<laughs> Kimse yapıyor olaylar. Evet şu an çok konuşmaya başlıyorum. Evvela vekela. Ne yapıyorsunuz lan geri zekalılar? Arkadaşlar çok konuşmak için konuşacağım şu an. Ya bizim oradaki tarlada ne oldu? Onlar gitti huvarda oldu, hovarda oldu. Sonra oldu ki makarem, makarem el koydu. Mahkeme oldu. Mevlüt dayı bizim tarafa geçti. Biz de Allah <laughs> Yüz defa mı söyleyeceğiz abim? Sultan Abdülmecid Han bizim uzaktan akrabamızdır. Soyundan olduk artık yani, uzaktan soyuna girdik. Benim kuzenim Kalkavanlarla evlenince, Kalkavan'ın oğluyla, ortanca oğlum neyse ne boksa işte. Onunla evlendi. 5 yıl önce Çırağan Sarayı'nda İstanbul'da. Biz de artık Kalkavan ailesi soyu Abdülmecid'e dayandığı için biz de artık bir Osmanlıyık. <laughs> Güzel değil mi arkadaşlar? Artık bana Egemen Han Bey. Sultan Egemen Bey. Tamam mı lan? Babama da Yüksel Bey. Anneme Gülfidan Hanım. Hadi bakayım. Gülfidan Sultan diyeceksiniz anneme. Bana da Paşa diyeceksiniz. Kral diyeceksiniz. Kiral kiral. Hadi hoşçakalın.